Sayfa 17, 9 numaralı katı şeklimizi çizeceğiz. L boşluk. Ekrana tıkla, sağ yukarı 50. Boşluk. Sağ aşağıya 30. Boşluk. Sola aşağıya 50. Boşluk. Close. C boşluk. Ortaya tıkla, uca tıkla. Boşluk. Ortaya tıkla, uca tıkla. C boşluk. Ortaya tıkla. Yarıçap 5. TR 2 boşluk. Budama komutumuz. ESC. Copy diyoruz. Küçük çemberi seçiyoruz. Herhangi bir yere tıklıyoruz. 25 yazıyoruz. ESC. L boşluk. Kesişime tıklıyoruz. 25 yazıyoruz. Boşluk. L boşluk. Kesişime tıklıyoruz. 25 boşluk. ESC. TR 2 boşluk. ESC. Çizgileri seçiyorum. Delete. Şimdi tabanını hazırladık. Düzleme dönüştürelim tabanını. Rect boşluk. Hepsini seçiyoruz. EXT boşluk. Kalınlaştırmak için düzlemleri. Hepsini seçiyoruz. Boşluk 10 diyoruz. Boşluk. Su yazıyoruz. Boşluk. Gövde boşluk hepsi. Şimdi zeminimiz tamam. Sıra şuradaki kısma geldi. L boşluk diyoruz. Burada kuadranttan başlıyorum. Zorlamak için kuadrant boşluk basıyorum. Sola aşağıya 30'un yarısı 15 boşluk. Yukarıya 25 boşluk. Ortadan dışa doğru 20'nin yarısı kadar 10 boşluk close. Şimdi kesiti çizdik. Düzleme çeviriyoruz kesiti. Rect boşluk. Güzel. Şimdi bunu döndürerek çevirmek için revolve komutu için rev yazıyoruz. Boşluk. Seçiyoruz boşluk. Alt noktası, üst noktası. Bakın buradan bunu 3 boyutu tamamlamak için 360 derece mi olsun? Tamamla. Evet için boşluk dedik. Neyi eksik bunun? Elbette ki deliği eksik. C boşluk diyoruz. Bakın buradan merkezden yarıçapı 7,5 olan bir çember çiziyoruz. EXT boşluk diyoruz. Çemberin Çemberimizi seçmeliyiz burada ESC. EXT boşluk. Çemberi eğer fareyle yakalayamazsak bu şekilde last komutu kesinlikle yakalayacaktır. Çemberi aşağıya kadar fazlasıyla uzatıyoruz. Su yazıyoruz. Gövdeler olarak tabanı ve kavisi kısmını seçiyorum. Boşluk, sonra hepsini seçiyorum. Fakat iki parça var şu anda. Tabii o bir birleştirme onu tamamladı. Gerek kalmadı uni komutuna. Bakalım delik delinmiş mi? Evet. Delik de delinmiş. Böylece 9 numaralı şekli de tamamlamış olduk.